Oradan bir zıpla. Oradan.
Zıpladım abi. Abi <laughs> abi kaskım yok Allah'ın.
Güzel, tamam. Yok yok.
Abi bir dakika dur, yükseltme yok abi.
İznin varsa.
Abi.
Tamam.
<laughs> Abi şu hassasiyetlerin ayarını biraz kıs bak, mermi atamıyorum, böyle şey mi olur? Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün o TikTok'ta çok konuşulan hassasiyet ayarının sahibi olan F dokuz Jest ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Ne haber?
İyi abi ben de. Vallahi Umut abi, e, TikTok'ta zaten full keşfettesin. Hassasiyet ayarlarında gündemsin şu an.
Eyvallah.
Yani bir deneyelim abi, bir de biz deneyelim şu hassasiyet ayarlarını. Bakalım ne kadar önemli, ne kadar fazla vuruyor.
Nasıl yani? Bir dakika dur. Hassasiyet ayarımla seninle V S mi atacağım?
Yani abi.
Yani hassasiyetleri açarak. Emin misin?
Ya a- abi ilk başta bir açma abi hassasiyet ayarını. Bir normal V S atak.
Ha, önce normal atalım. Tamam, önce normal atalım. Sonra mı şey yapayım? Ha, baktım sen baktım böyle farka falan gidiyor.
He sorun abi.
Baktım iyisin falan, sağlam vuruyorsun. Açarım o zaman.
Abi sen onu açarsan ne değişecek işte.
Şimdi ben onu açarsam eee, benim oyunculuk dörde falan katlanıyor. Ya sen bilirsin. Ben bir açayım, sen bir dene, karşına tepkiyi görürsün.
Tamam.
Bu arada sakin oynayacağım.
Biz bir
Şey yapma.
sakinliğini bozma abi o zaman.
Tabii tabii, yok yok, sakinliği bozmayacağım. Geçelim istiyorsan, gel ben odayı kurayım sana hemen.
Aynen. Aynen abi, gel direkt V S'mize geçelim.
Hadi eline sağlık tekrardan gel.
Eyvallah abi. Gençler tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Tamamdır.
Zaten şu an F dokuz Jest ismi Umut abi. Biz de yeni tanıştık. Cidden çok iyi bir insan. Şu an zaten Discord'da beraberiz. Birbirimizle konuşacağız. Öyle V S atacağız. Umut abi sesim geliyor değil mi?
Evet geliyor. Benim nasıl, net mi?
Çok iyi. Sesin çok iyi abi.
Tamamdır. Tamamdır.
Abi vallahi ben kendime çok güveniyorum bu arada, haberin olsun.
Öyle mi?
Evet.
Valla benim elim çok ısınık değil. Bakalım eğer çok zorlarsam. Aa.
Yani üç S abi.
Nasıl?
Anladın mı? Bu direkt.
Güzel. Güzel güzel kardeşim, güzel. Tamam.
<laughs>
Ben hemen şu ayarlardan scope'unu birazcık yukarı alayım.
Abi dur.
Bir dakika.
A
Hayır hayır, yok yok. Scope'u alacağım. Scope'u alacağım bir saniye yukarıya.
tamam, scope alacaksan sorun yok abi.
Hı-hı.
Ben de ortadayım abi.
Tamam. Tamam. Yavaş ol, sakin ol. Nasıl yani? Tabancayla gelsene.
Abi tabanca diyorsun ama M dördüm var ha.
Tamam tamam.
Ben sanki bir şeyler hissettim de neyse hadi şimdi.
Yok as ya asla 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 asla. Sana açtığında hissedeceksin. Nasıl ya? Yavaş sakin.
Oy ya.
Tamam. Tamam. Olur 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 olur. Elimiz soğuk da.
Vallahi abi biz de boş değiliz ama yani Umut abi onu da söyleyeyim.
Olur. Tabii tabii, biliyorum biliyorum. İzledim o bile V S'lerini falan. Biraz açık oynayayım ben.
Mermi bitti, mermi bitti. Dur.
Ben durmam.
Aa bak.
Öyle bende durmak yok abi.
Tamam, tamam. Tamam, sıkıntı yok. altıya yediye kadar böyle gider.
Şuradan üç F hadi be abi.
Hadi bir joystick. Oo.
Yani oradan çıkarttırmam yani.
Güzel, güzel, güzel. Ya bana böyle gel ki ben hırslanayım böyle. Ee, neyse gel, gel.
Abi dur hırslanma da hırslanma.
Hayır, hayır.
Sen bir joystick, joystick yapmaya başladın gibi abi de hadi hayırlısı bakalım.
Evet. Hmm. Yok yok, şu anda tertemizim. Şu anda oyuna alışmaya çalışıyorum. Güzel.
Çok iyi. Çok iyi vuruyorum yani. Gençler bu arada aynen abi.
Bundan sana avans ha, biliyorsun değil mi?
Kesin avanstır. Ne oluyor orada?
Yok yok, bu ona kadar bekliyorum. Bir on sayı yaparsam belki, belki bir ihtimal daha var.
Ne yapsak, oyun yapmasak mı?
Bakalım hadi gel.
Gençler bu arada e, hassasiyet paylaşımı bu videoda olacak. Kontrol ayarlarımı da paylaşacağım. Abi şuradan çıktım. Şurada bir H S var senin.
Hayır hayır, orada değilim.
Oy.
Çok güzel aldın. Çok güzel aldın. Ben bunun üzerine yani oynayayım değil mi?
Abi dur. Abi dur.
Oradan bir zıpla. Oradan.
Zıpladım abi. Abi <laughs> abi kaskım yok Allah'ını.
Tamam. Yok yok. Hayır hayır ya.
Bu ne abi?
Ben sadece şey yaptım. Ee, bir bakayım dedim ya.
Abi Allah'ını seveyim burayı. Oy abi.
Ay. Ay. Ne oluyor?
Evet oradan geliyor.
Çok güzelsin. sekiz oldu.
Yani.
iki sayın daha var.
Sen şu an ciddi oynamıyor musun abi?
Yok yok, ben sana on avans.
Ona nasıl veriyorum bir de.
Tabii tabii. Hatta şöyle on olduğunda işte yedi farklı önden başlamış olacağım. Bıraktım. Tamam, çok güzelsin. dokuz oldu.
Aa, abi ben de hile gibi vuruyorum.
Bir, bir kill daha.
Bir kill daha mı alayım abi?
<laughs> Tabii tabii. Bir kill daha al. Şöyle bir tane daha. Bir kez daha. Çok güzelsin. Bir daha. Çok iyi.
Abi vurmuyor.
Tamam.
<laughs> Abi vurmasa mıydım?
Gel.
Ne yapsaydım?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben F dokuz Jest. Kardeşim. Neredesin?
Agam ne oluyor? Abi.
Çok güzelsin.
Abi.
Hayır hayır hayır, hayır. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gel.
Şş.
Güzel oynuyorsun ama harbiden. Şaka gibi.
Abi oynuyoruz da. Gö
Oradan bir göstersene bana. Çok güzelsin. Oo, çok iyi vurdum. Şu anda ben çıkarsam ölür müyüm? Ama yok, şu an ölmem. <laughs> Tamam.
Abi ama <laughs> senin de duvar görme de var bak ha.
Tamam. Yok yok, bende hiçbir şey yok. Ben şu anda sadece birazcık hassasiyetlerimi yükselttim. Az önce düşüktü.
Hassasiyetin kaç abi senin şu an?
Aa. Ben şu an dört yüz.
Abi bak çıkmadan ölüyorum ama.
Şu an, şu an dört. Yok yok, ben as şey M S farkıdır ya. Senin cihazın ne?
Bu hassasiyetin iPad Pro abi. <laughs>
Oo. Neredesin? Ha, şuradasın, gördüm.
Ben, bence bana öyle gelme. Yani bence bana öyle gelmemesin. Aynen.
Abi sen havadayken de iki, üç S bir şeyler atıyorsun ha.
Şimdi şöyle benim hassasiyetler, e, ben Orgi'ye de söyledim. Arap bir arkadaştan aldım bunu. Bilmiyorum, güzel ya. Bunu vereceğim herkese. Bu hassasiyetleri dağıtacağım. Neredesin? Ha, burada mısın?
Abi
Tamam.
Killing spree for the red team. Half of the match
Allah'ım yarabbim.
Şey ses kastım.
is over, and the blue team is in the lead.
Abi joystick ayarı falan var mı?
Nereden geleceğim?
Şuradan.
Tabii tabii her şey çıkıyor.
Abi çıkmadan hasar yiyorum bak.
Hani orada öyle gelme bana.
Çıkmadan hasar. Bak görmeden öldüm bak şu an.
Benim cihaz çok iyi. Benimki iPad Pro on beş. En üstü hangisiydi şu an?
yirmi abi şu an yirmi çıktı. Seninki büyük ihtimalle yirmi yani.
Tamam. yirmi. yirmi, yirmi. Şu anda yirmi. Neredesin? Tamam. Bence oynama. Ama sen bilirsin.
Abi kurban oldum, çıkmadan vuruyorum bak senin. Bu nasıl hassasiyet?
on on olduk. on on olduk. Hassasiyetleri birazcık yükseltebilir miyim?
Abi bir dakika dur, yükseltme yok abi.
İznin varsa.
Abi.
Tamam.
<laughs> Abi şu hassasiyetlerin ayarını biraz kıs bak, mermi atamıyorum böyle şey yok.
Tamam. Dur iki yüz aldım. iki yüz aldım. Kardeşim neredesin? Ha, tamam buradaymış.
<laughs>
Ha. Aa buradaymış.
Allah'ım abi bu, bu dümdüz gidiyor, nasıl hassasiyet abi? Mermiyle ne alakası var hassasiyetin?
Nasıl? O, o benim artık, o benim oyunculuğumla karışmayacak. Ha, burada bak silah sonradan elime aldım. Aa!
Aa, hasar yememiş şimdi.
Saymam. Saymam çünkü sen orada doğmamıştın. Tamam bekle geliyorum. Bekle.
Senin mermilerin niye düz gidiyor abi? O hassasiyetten dolayı mı?
Neredesin? Tabii tabii o hassasiyetin işte dediğim gibi çok uğraştık biz buna. Yıllardan beri uğraşıyoruz. Ha, sen burada mısın? Neredesin? Ha, tamam buradaymışsın. Çok güzelsin.
Ha.
Harikasın.
Tamam ben taktiği buldum.
on iki on iki.
Gençler taktiği buldum tamam.
Tamam. O taktiği bir de yap bana.
O taktiği buldum, yapacağım ya sana. Bu taktik. Abi.
Şu mu?
<laughs> Dur yapamadım.
Hangi taktik? Hangi hangisi?
Yapamadım yapamadım bir dakika dur.
Tamam. Hadi gel joystick.
Yapacağım şimdi taktiği.
Joystick kapışalım gel.
Neredesin?
Hadi. Hadi gir ortaya. Gel ortaya.
Geldim.
Buradayım ben. Tam ortaya geç, sıkmayacağım.
Geldim. Tamam.
Bekle. Başla. Başla. Güzel.
Abi sen silahın üstünde joystick yapıyorsun ama ha.
Hı, tabii tabii. Bir daha gel. Bir daha gel. Açıktayım.
Geliyorum bir dakika.
Güzel.
Şu hassasiyetini bana bir atsana abi bakayım. Bir deneyeyim bakayım şu an burada.
Tamam. Ben bunu sana map'ten atarım. Aa doğmamışsın.
Ya söyle söyle şimdi söyle, ben şimdi yapacağım.
Tamam. Full hepsini dört yüze çek.
<laughs> Hepsini dörtte mi çekeyim abi sence?
Şimdi çekebilirsin. Aynen. Hepsini dört yüze. Full hepsini. Bütün hepsini. Aa doğmamışsın. Pardon. Hazır mısın? Bak şimdi bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bak şimdi. Gel bir daha.
Bakayım.
Çok iyi. Bu çok var ya. Bu efsane iyi.
Abi bir dakika da bak.
Hassasiyette sen söyle adını. Doğmadığın zaman da vurabiliyorsun. Neredesin? Aa buradaymışsın. Tamam. Bir daha. Bir daha. Mermim bitti. Ama sıkıntı yok. Gel.
Abi üç mermim var, üç H S atıyorum, kurban oldum, ona hassasiyet. Böyle hassasiyet mi olur ya?
Bak ben sana zayıf noktamı söyleyeyim mi? Bana sağdan oyna.
Sağdan mı oynayayım? Geliyorum.
Ben sağdan. O taraftan değil. Ha bu taraftan. Ha tamam.
Abi bura mı? Bura senin açın gibi geldi bana ama neyse. <laughs>
<laughs> Yok yok sen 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 oradan oynamaya devam et. Ay pardon ya ben Neyse tamam.
Allah'ım yarabbim. Sesim gitti.
Gel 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 hop.
Abi bir şey diyeyim mi?
Bir daha. Bir daha yakala.
Konuşmayı unuttum bak.
Güzel.
Bak konu konuşmayı unuttum şu an. Bir dakika ben bir taktik uygulayacağım.
Recep bak. Bak şu var ya efsane bak. Şu. Şu var ya çok iyi bu.
Abi bir şey diyeyim mi?
Efendim. Efendim.
Neyse ben şimdi bir şey demeyeceğim ya. Şimdi demeyeceğim.
Hadi. Bana oradan prefire devam et. Devam et. Bir daha. Çok güzelsin.
Bir dakika ilk, ilk, ilk ben hazırım.
Tamam. Hazır mısın? Tamam sen direkt prefire başla.
Ha, tamam hazırım abi şu an.
Tamam.
Ya yani yani yapacak bir şey yok.
Aa! Tuzak ama bu olmaz. Olmaz.
Gel bir daha gel abi istersen.
Ben bilseydim. Tamam gel bir daha. Bir daha gel.
Gel abi bir daha gel.
Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Bekle.
Ben bir yerimi alayım bir dakika.
Hmm, son bir dakika. Hadi bakalım.
Tamam ben tamam hazırım abi.
Hazır mısın? Tamam.
Abi hani eğilmek olmaz bak ama eğilmek olmaz diyor.
Evet. Ha ama söylemedin. Tamam. Tamam. Bir daha gel.
Geç abi aynı yere.
Bir daha gel. Bir daha gel.
Geç abi aynı yere.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi sıra bende. Çıkartsana kafanı.
Abi bir şey diyeyim mi?
Efendim. Hı.
With thirty seconds left.
Ben yok böyle
Bir tabanca versus. Tabanca versus yapacağım. Gel direkt M dörtle bana. Oyna oyna oyna.
geliyorum. Neredesin?
Oyna. Buradayım, soldayım. Bak son dokuz mermim. dokuz mermim. Hayır. Bekle. Reload. Hayır. Hayır. Ses kasarım. Aa! <laughs>
Abi M dört gibi geliyor sanki bu.
Adamsın. Yok yok bu şey M dört değil bu. Bu şey tabanca mer tabanca dört bu. Bekle geliyorum. Neredesin?
Abi bu nasıl hassasiyet?
Aa buradaymış.
Konuşmayı unuttum abi.
Kardeşim eline koluna sağlık. Sen çok iyisin.
Böyle bir böyle bir şey yok.
Hassasiyetlerim çok daha iyi.
Bu hassasiyeti verelim mi abi bu videoda verelim mi? Ne yapalım bu hassasiyetleri?
İyi. Şimdi şöyle bu hassasiyeti şu an vermeyelim bence. Sen bir şart koy. Bu hassasiyeti senin YouTube videonda öyle verelim.
Oo tamam abi ben şartı buldum.
Bunu sana bırakıyorum. Tamam bunu sana bırakıyorum.
Çok güzel bir şart buldum.
Tamam ne o?
Gel abi şöyle lobiye.
Tamam geldim.
Yan yana bir konuşma yapayım.
Bekle. Tamam bekle.
Gençler şimdi Umut abiyle bir versus attık Jess'le. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam hile. Hilenin böyle bir oynama imkanı var mı Umut abi?
Ama onlar beni tanıyor. Benim hassasiyetleri de biliyor. Onun için sıkıntı yok. Yani sakince onlar beni biliyor zaten. Benim hassasiyetleri de biliyor.
He, yani hile olma ihtimali sıfır.
Sıkıntı yok. Yok ne hilesi? Hilelere ders veriyoruz.
Gençler tamamen yüzde yüz orijinal hassasiyet. Umut abi bu videoya on bin like gelirse hassasiyeti veriyoruz mu abi bir dahaki videoda?
Aynen öyle. Onlar biliyor zaten. Hı. on bin like gelsin bana webten yaz abi de on bin like geldi. Direkt ben senin kardeşim. Hassasiyetleri aldı at.
Tamam abi direkt hassasiyetleri veriyoruz on bin like'da, bir dahaki videoda veriyoruz.
Direkt, direkt, direkt. Sakince direkt atıyorum sana. Direkt.
Tamam abi o zaman sen bir sakinliğini bozmadan bir video kapanışı yapar mısın abi?
Kardeşim benim kendine çok çok iyi bak. Allah'a emanetsin. Sizleri öpüyorum.